Kocaeli'nin İzmit ilçesindeki bir kına gecesinde, kına gecesinin düzenlendiği düğün salonunda asılı disko topu gelin ve iki kişinin üzerine düştü. Yaralanan üç kişinin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken disko topunun gelinin üstüne düştüğü anlar an be an kaydedildi.
Kına gecesinde kopan disko topu gelinin üzerine düştü. Kocaeli'de biri avukat, diğeri eczacı olan çiftin kına gecesinde yaşandı olay. Her şey güzel başladı, hareketli ezgiler eşliğinde gelin ve davetliler pistte oynuyordu. Ancak salonun tavanında bulunan disko topu kopup dört metre yükseklikten gelinin üzerine düştü. Gelinin üzerine düşen disko topu sekti ve iki kişiye daha çarptı. Hafif şekilde yaralanan üç kişi hemen Kocaeli Şehir ve Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.